Dijital Müşteri İlişkileri Yönetimi eğitimimize hoş geldiniz. Şimdi bu eğitimde öncelikle <clears throat> sunumumuzun bu bölümünde müşteri ve müşteri ilişkileri kavramı çerçevesinde tanımlamaları yapacağız. Tanımlamalardan sonra müşteri sadakati, müşterilerle iletişim ve müşteri ilişkileri yönetimi kavramlarını tartışarak dijital müşteri ilişkileri yönetiminin detayları için bir hazırlık yapacağız. Son bölümde ise soru cevap ve tekrar pekiştirme bölümümüz olacak. Peki bu eğitim için anahtar kavramlarımız neler? Müşteri, müşteri ilişkileri, müşteri iletişimi, müşteri sadakati, müşteri ilişkileri yönetimi. Müşteri ilişkileri yönetimi tanımı, kapsamı ve önemiyle konuya giriş yapmak faydalı olacaktır. İşletmeler sürekli değişimin yaşandığı, yoğun rekabetin bulunduğu dinamik pazarlarda faaliyetlerini gerçekleştirmektedir. Böyle bir dinamik ortamda işletmelerin başarılı olabilmesi ve kar elde edebilmesi için mevcut ve potansiyel müşterilerin beklentilerini anlaması, bu beklentileri karşılaması hatta aşması gerekir. Şimdi gördüğünüz üzere sol tarafta stratejik düşünme, sağ tarafta işlemsel düşünme var. Bakın stratejik düşünme uzun dönemliyken işlemsel düşünme kısa dönemlidir. Yine stratejik düşünme tüm örgüt koşullarını dikkate alırken işlemsel düşünme dikkat gerektiren bölümü ilgilendirir. Yine bir taraf yansıtıcıdır, diğer taraflar faaliyetlere hızlı olarak rehberlik edicidir. Stratejik düşünmeye baktığımızda tüm örgütsel yetenekleri tam olarak kullanmak ister, İşlemsel düşünme ulaşılabilir kaynakları kullanmayı tercih eder. Müşteri ilişkileri yönetimi uygulamalarına bakalım. Müşterilerle kurulacak ilişkilerin sürekli, istikrarlı ve güçlü olmasının gerekliliği günümüz pazarlama anlayışının en önceliklerinden biridir. Bu ilişkilerin bu hedef doğrultusunda yürütülmesi sürecinin de müşteri ilişkileri yönetimi olduğunu söyleyebiliriz. İşletmeler bu doğrultuda belirledikleri amaçlarına uzun ya da kısa dönemli olabilir, ulaşmak amacıyla kimi uygulamalar gerçekleştirirler. Pazarlama kampanyaları ve sadakat programları işletmelerin müşterilerine yönelik olarak aradaki ilişkilerin ya da bağların istenen düzeyde ve nitelikte olabilmesi için gerçekleştirdikleri uygulamalardır. Bu uygulamalar genellikle pazarlama kampanyalarında olduğu üzere bazen kısa dönemli amaçlarla gerçekleştirilir. Kimi durumlarda da müşterilerin sadakati ya da bağlılığı sağlanmaya çalışılır. Sadakat programları da bu amaçla uygulanır. Her iki uygulamada aslında müşteri ilişkileri yönetiminin sahada yani müşterilere karşı, müşterilerle karşı karşıya geldikleri zaman yaptıklarıdır. C R M'de odak noktası olarak C R M altyapısını sosyalleştirmeye kaymıştır. Bunun anlamı müşteriyle bağlantıda olmayı ve onların geri bildirimlerini almayı hedefleyen bir altyapının yaratılmasıdır. Sosyal C R M ile müşteri yönetiminden çok müşteriyle temasta olmak hedeflenir. Sosyal C R M, teknolojik platformları kullanarak müşteri tecrübelerini içeren insan etkileşimini ve konuşmalarını içermektedir.
Sosyal satış. Geleneksel satış gücü otomasyon uygulamaları, müşteri, müşteri adayları, kontaklar ve satış fırsatları gibi başlıkların takip edilmesini ve satış yönetiminin elindeki fırsatların satışa dönme olasılığını görmelerini sağlamaktadır. Sosyal satış ise daha farklı tekniklerin kullanılmasıyla satış başarısını arttırmayı ve satış konusunda daha isabetli tahminler yapma imkanını vermektedir. Sosyal C R M teknolojileri işletmenin kendi sınırları dışında gerçekleşen müşteri etkileşimlerine erişimini mümkün kılmanın yanı sıra geleneksel satış süreçlerini de değiştirmekte ve satış ekibinin müşterilerinin bütünsel görünümüne ve müşteriler arasındaki ağlara erişimlerine imkan tanımaktadır. Bazı durumlarda ilgili işletmeler Twitter'dan müşteriyi takip edebilir ve hatta sipariş, siparişiniz için teşekkürler mesajı gönderebilirler. Bir diğeri pasif müşteridir. Bu müşteri tipi kesinlikle müşteri hizmetlerinin desteğine ihtiyaç duymaktadır. Fakat aktif olarak henüz destek arayışında değildir. Genellikle konuyla ilgili çevrelerinde konuşurlar ve işletmeden bahsederken yardım arayışına girerler. Mesela Toshiba laptopumu açtıktan beş dakika sonra kapanıyor, lütfen yardım edin şeklinde yorumlarını genellikle Twitter gibi mikrobloglar üzerinden paylaşırlar. Bu müşteriler takip edilerek problemleri giderilmeli veya problemin çözümü ile ilgili bilgi paylaşımı yapılmalıdır. Pasif müşteri ihmal edildiğinde ayrılacak müşteri haline dönüştürülmüş olur ve bu istenmeyen bir durumdur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka sunumda görüşmek üzere.